Merhaba arkadaşlar, çalışma soruları onuncu sınıf fiziğe hoş geldiniz. Başlıyoruz. Uzun metal bir plaka gerilim kaynağı ve ampermetre kullanarak yapılan deneyde bir metalin direncinin bağlı olduğu fiziksel özellikler araştırılıyor. Metal plakanın farklı takılı olduğu devrede ampermetre I, metal plaka ikiye bölünüp bir yarının takılı devrede ampermetre iki değerini, kesik iki plakanın üst üste yerleştirip takıldığı devrede ampermetre dört I akım değerini göstermektedir. Oluşturulan devrelerin tümünde aynı V gerilim uygulandığına göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar biz biliyoruz ki bir telin direnci rho L bölü S, yani uzunluğuyla doğru orantılı direnci, kesitiyle ters orantılı olduğunu biliyoruz. Şimdi baktığımızda şurasının uzunluğuna ben iki L diyeyim. Bu yarısı alınmıştı, buna L diyeyim. Bu da üst üste. Şunun kesitini arkadaşlar S diyelim. Bunun kesiti de S. Bunun kesiti ise üst üste olduğu için iki S. Uzunluğu da arkadaşlar L oluyor. Şimdi şöyle yaparsak, şu, şunun direncine ben R dersem, rho L bölü S R olsun. Buna R dersem. Buna baktığımızda uzunluğu iki katı direnci ne olur? iki R olur. Buna baktığımızda arkadaşlar uzunluğu yarıya düştüğü için direnci yarıya düşmüş oluyor. Daha doğrusu R direnci kesit iki katına çıktığı için direnci de yarıya düşmüş oluyor. Bunun direnci de R bölü iki oluyor. Evet, bakalım şimdi. Plakanın uzunluğu artarsa direnci artar diyor. Plakanın uzunluğu arttıkça direnci artıyor. Tabii ki bakın L uzunluğundaki plakamız iki L uzunluğuna gelince kalınlığı değiştirilmeden direnci artmış oluyor. Plakanın kalınlığı artarsa direnci artar diyor. Plakanın kalınlığı arttığı zaman arkadaşlar bakın şuradaki kesit S uzunluğu aynı kalıyor. Uzunluk aynı. Kesit iki katına çıktığı zaman maalesef direnci artmıyor, azalıyor arkadaşlar diyoruz. Plakanın direnci uzunluğun karesiyle orantılıdır. Uzunluğun karesiyle orantılı olsaydı burası R iken burası dört R olması gerekirdi iki L'nin karesinden. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevap Adana. Güç kaynağı ve elektrikle çalışan aletler arasında bağlantı kurmak için iletken kullanılması gerekir. Büyük dev-, devreler için kablo ile yapılan bu işlem daha küçük yapılar için mürekkep ile yapılabilir. İletken mürekkep çizildiği zeminde tıpkı bir iletken kablo gibi davranır. İletken mürekkep ile şekildeki devre çiziliyor diyor. İletken mürekkep ile çizilen devrede X, Y, Z, T, U ve W devre elemanlarının e, takılabildiği boşluklarmış. Hassas voltmetreler, hassas ampermetreler, L E D lambalar ve güç kaynaklarıyla devre oluşturulacakmış. Hangi devrede lambalar ışık verir diyor. Arkadaşlar bakıyoruz. E, voltmetremiz Z. Yani Z voltmetre olacakmış. Şöyle yaparsak bunu. E, ampermetremiz W. Bu ampermetre olacakmış. E, T, Y, X. Bunlar lamba olacakmış. T, Y, X. Bunlar lamba. Y bir de bu lamba. Arkadaşlar güç kaynağı da U olacakmış. Güç kaynağımız da U. Evet, üreteç yani.
Üreteç. Üreteci şöyle gösterebiliriz. Bakın bu çizime dikkatli baktığımızda ampermetre üzerinden akım geçer. İç direnci sıfır olduğu için mesela üreteçten çıkan akımımız arkadaşlar buradan böyle dolanır. Bu durumda hiçbir lambaya ışık gitmez arkadaşlar. Çünkü üreteç e, lambaların hepsi kısa devre olmuş olur. Çünkü ampermetre harflendirme yaparsanız da bunu rahatlıkla görürsünüz. Mesela şuraya K dersek K harfi bakın şuraya kadar gelir. Sonra şuradan geldik. Şurası da K harfi. K'dan akım başlayıp tekrar K'dan çıkamaz. Her iki uçta aynı uç olmuş oluyor. Yani akım sadece ampermetre üzerinden şu devreyi dolanır, diğer devreyi dolanmaz. Demek ki A şıkkı olmuyor arkadaşlar. Şimdi burayı temizliyoruz. B şıkkını inceleyeceğiz. Çünkü her defasında şekil karışacak. B şıkkında X ve W voltmetre oluyormuş arkadaşlar. X voltmetreymiş. W de voltmetre oluyor. Ampermetre T oluyormuş. Bu ampermetre oluyor. E, lambalar Y ve U oluyormuş. Y ve U. Bu lamba. Şöyle gösterelim lamba. Y'miz de şöyle lamba olsun. Güç kaynağı da Z. Evet, güç kaynağını da şöyle verelim. Arkadaşlar voltmetre gerilim ölçer ve üzerinden asla akım geçirmez. Buradan çıkan akımımız buradan böyle çıkar yukarı doğru. Voltmetreden geçemiyoruz akımlarımız. Şurada lambamız var, onun üzerinden geçer. Ampermetremiz var, onun üzerinden geçer. Geçer ve yoluna ne yapar? Tamamlamış olur. Dolayısıyla cevabımız Bolu diyebiliriz. Ama bir de diğerlerine bakarsınız siz. Edirne'de de biraz sıkıntı gördüm ben arkadaşlar. Şimdi bunu Edirne'ye bir daha uyarlayalım. Siliyorum. Burayı inşallah anladık. Geçiyoruz. Edirne'ye bakalım. Voltmetre U diyor. Bakıyorum şu voltmetreymiş. E, ampermetre ampermetre W'ymuş. W ampermetre olarak verilmiş. E, Y, Z, X de lamba. Y, Z, X de lambaymış bunlar. E, güç kaynağı da T'ymiş arkadaşlar. Güç kaynağını da şöyle gösterirsek. Şimdi dikkatlice bakarsak buradan akım çıkar. Buradan böyle gelir, ampermetrenin akım geçer. Şuradan yoluna devam eder arkadaşlar. İki kol ayrılır. İki tane özdeş lamba var. Sonra bunlar akım burada birleşir. Bunun üzerinden geçer. Devre yanar. Dolayısıyla burada da devrede bütün lambalarımız yanıyor. Bu cevap B ve E ikisinden bir tanesi ama cevap Bolu vermişler. Muhtemelen şunlardan bir tanesinin yerini biz ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Değiştirmemiz gerekiyor.
Örneğin voltmetre, voltmetreyi şöyle yaparsak, voltmetreyi alıp şuradaki yerine yazarsak lambalardan birinin, o zaman yanmaz. Ee, o yüzden şu andaki şeyle cevap Edirne'de olabilir diyoruz. Geçiyoruz. Fakat belki de şöyle düşünmüş olabilirler. Şu durumda ampermetre ve voltmetre, voltmetre ampermetreden gerilim ölçmez. Ama soruda öyle bir şey dememiş. Bütün aletler ille bir değer ölçecek, gösterecek dememiş. Sadece ne demiş? Lambaların yanması gerekiyor demiş. Hangi devrede lambalar ışık verir demiş. Başka da bir şey söylememiş. O yüzden ikisi de olabilir diyorum. Bilinmeyen metal parçası ampermetre ve güç kaynağı ile basit bir elektrik devresi kuruluyor. Potansiyel düze, değeri düzenli olarak artırılıp akım değerleri kaydediliyormuş. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Ee, bakıyoruz grafiğimize, gerilim akım. Bir kere gerilimin akıma oranı Ohm kanundan arkadaşlar bize iletkenin direncini veriyordu. Vır'dan. Pekala baktığımız zaman on volt bölü iki amper, on bölü iki beş. Demek ki bu beş ohm oluyor arkadaşlar diyoruz. Bakalım. Başlangıçta metal parçasının direnci beş ohm'dur diyor. Aynen doğru. Çünkü gerilim potansiyel grafiğinde doğrunun eğimi, şu doğrunun eğimi yani tanjant alfası bize iletkenin direncini verir arkadaşlar. Karşının komşu oranı da tanjantta on bölü ikiden beş çıkıyor. Doğru. Birinci ifade doğru. Grafikte X noktasının değeri elli volttur diyor. Bakıyoruz on amper, burası elli. elli bölü on yine beşi verir mi? Verir. Demek ki burası da elli volt olacak. Doğru arkadaşlar. Sonra grafikte Y noktasının değeri yirmi amperdir diyor. Y'ye bakıyorum. Y, Y, Y. yüz volt yirmi olması gerekiyor ki yüz bölü yirmi beşi verebilsin. Çünkü bu oran arkadaşlar iletkenin direncini verir. Bu da doğru. yüz volt gerilimin üzerine çıkıldığında metal parçasının direnci artar diyor. Dikkat ederseniz doğrunun eğimi şöyle devam etmiyor arkadaşlar. Bir anda eğim değişiyor. Yeni eğimimiz, yani şuradaki doğruya göre ikinci doğrumuz, bu birinci doğru dersek, ikinci doğrunun eğimi daha büyük arkadaşlar. O zaman bunun direnci R büyük beşten ya da R üssü diyelim beşten büyük olacak diyelim arkadaşlar. beşten büyük olacak çünkü eğimi daha büyük. Direnci değişiyor. Bu da yüz volt gerilimde üretilen metal parça direnci artar. Bu da doğru. Grafikte Z noktasının değeri otuz amperdir diyor. Arkadaşlar eğer bizim doğrumuz şöyle devam etmiş olsaydı o zaman gerçekten Z değerimiz şurada olur ve otuz olurdu. Çünkü yüz elli bölü otuz beşi verir. Ama şu anda oradaki yüz elli bölü Z değeri otuzdan daha küçük, beşten büyük çıkması için yeni değerimizin Dolayısıyla otuzdan küçük bir değer olmalı. Yanlış diyoruz buna. Cevabımız Edirne. X, Y, Z harfleri ile kodlanmış özdeş üç lamba kullanılarak elektrik devresi kuruluyor. Lambaların birinin kesinlikle sağlam olduğu biliniyormuş. Biri kesinlikle sağlammış arkadaşlar. Belki X de sağlam olabilir. Devredeki lambaların ışık vermesi ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlış olur demiş bize. Yine yanlış sormuş. A. Devredeki lambalar ışık vermiyorsa sadece X lambası bozuk olabilir diyor. Ee, hiçbir ışık vermiyorsa evet, sadece X lambası bozuksa diğerleri sağlam bile olsa ışık vermez. Buna doğru diyoruz. Devredeki lambalar ışık vermiyorsa X lambası e, kesinlikle bozuktur diyor. Devredeki lambalar ışık vermiyorsa X lambası kesinlikle bozuktur diyor. Evet, X lambası, devredeki lambalar ışık vermiyorsa X lambası kesin bozuk demek arkadaşlar yüzde yüz doğru olmaz. Niye? Belki Y bozuktur, belki Z bozuktur. Bu sağlamdır. Sağlam. Hiçbiri ışık vermez bu durumda. Sağlam olmasına rağmen ışık vermez. Ama bize ne diyor? Devredeki lambalar ışık vermiyorsa X lambası kesinlikle bozuktur diyor bakın. E sağlam olduğu halde şu durumda Y bozuk, Z bozuk ışık vermez. Demek ki yanlış olan bu olacak. Devredeki lambalar ışık vermiyorsa X ve Y lambalar X de bozuk olabilir. Evet, biraz önce X ile Y bozuk olabilir. Zaten X bozuksa hiçbir ışık vermez. Ana kol üzerinde bağlı olduğu için doğru. Devreden akım geçiyorsa mutlaka iki lamba ışık veriyordur. Evet, üreteçten akım çıktı. Geçiyorsa şayet devreden ya yukarı koldan geçecek ya aşağı koldan. Ama bir de soruda diyor ki e, kesinlikle sağlam olduğu biliniyor. Tamam, sağlam olduğu biliyormuş. E, en az diyor, en az iki lamba yanar. Doğrudur. Ya üstten geçecek ya alttan devreyi tamamlaması için. En az dediğine göre arkadaşlar mutlaka iki lamba yanması gerekiyor. Doğru. Mutlaka dedik, kesin yani. Devreden akım geçiyorsa sadece L lambası bozuk olabilir. Ee, akım geçiyorsa evet üstten geçiyor olabilir. Z lambası bozuk olabilir. Bu da doğru diyoruz. Yanlış olan Bolu. Özdeş lambalar, özdeş pil ve iletken kablolar yardımıyla elektrik devreleri kuruluyor. Her sistemde seçilen bir lamba mat ve silindir içine alınıyor ve parlaklar izleniyor. Evet, matlar şunlar arkadaşlar. Ee, diyor ki gözlem sonucu yapılan çıkarımlardan hangisi yanlış olur? Şimdi üreteçler özdeş, lambalar özdeş. Ben şöyle diyorum. Her bir üreticinin potansiyelini arkadaşlar üç V demek istiyorum. üç V ise basit kapalı bir devrede elemanların potansiyellerinin toplamı üreteci eşit olması gerektiği için bununki V'dir, bununki V'dir, bununki V'dir. Burada üç V, bu da üç V demek istiyorum. üç V, üç V, üç V olsun. Şimdi bu üç V ise ikinci devremizde hepsi birbirine paralel olduğu için paralel bağlı elemanların potansiyelleri ne olmalı birbirine eşit. Burası da üç V. Bu üç V ise arkadaşlar İki tane paralel bağlı üreticimizde paralel bağ olduğu zaman üreteçlerde bir tanesinin potansiyeli alınır. Bunların toplam potansiyeli üç V olarak düşüneceğiz. Ee, bununki V, bununki V, yine bununki V oluyor. üç, üç daha seri bağlı toplarız. altı V, altı V'yi paylaştırırken iki V, iki V, iki V şeklinde paylaşırlar. Arkadaşlar potansiyellerine baktığımızda gölge içine alınanlar şöyle. Evet, V, üç V, V ve iki V. A. Lamba en parlak ikinci devrede yanar diyor. İkinci devreye baktığımızda potansiyeli arkadaşlar parlaklık e, güçle doğru orantılı, o da neydi? V kare bölü R idi. Dolayısıyla özdeş lambalar için potansiyeli büyük olan ya da üzerinden akım geçen daha parlak yanar. Potansiyeli büyük olduğu için bu doğru arkadaşlar diyoruz. Sonra lambaları paralel bağlamak eşdeğer direnci küçültür diyor. Lambaları paralel bağlamak eşdeğer direnci küçültür. Evet, bunu arkadaşlar şu şekilde e, hepsini paralel bağladığımızda biliyorsunuz eşdeğer direnç en küçük dirençten daha küçük olur. Dolayısıyla şurada eşdeğer direnç üç R, burada üç R üçüncü devrede, burada da eşdeğer direnç üç R'dir ama burada R bölü üçtür. Dolayısıyla bu da doğrudur. Kaynakları seri ve düz bağlamak gerilimi artırır diyor. Kaynakları seri ve düz bağlamak gerilimi artırır. Evet, çünkü buranın gerilimi altı V arkadaşlar. Paralel bağladığımızda ise bir tanesinde üç V, değişen bir şey olmuyor da. Bu da doğrudur. Şuna doğru yazalım. bir ve üçüncü devredeki lambalar aynı parlaklıkta yanar. Birinci devredeki potansiyeli V, üçüncü devrede potansiyeli V. Bu da doğrudur. Potansiyelleri aynı olduğu için. İkinci devredeki lamba en uzun süre yanar diyor. İkinci devredeki lamba en uzun süre mi yanar? Arkadaşlar ikinci devredeki lambamız en uzun, en uzun süre yanmaz. Çünkü en parlak yanan lambalar bu devrede. En parlak yanan lambalar bu devrede olduğu için en fazla enerji veren üreticimiz budur arkadaşlar. Bunu farklı bir şekilde şöyle de gösterebilirim bakın. Biraz daha zaman alacak ama kalıcı olur. Şimdi dikkat edin. Biz biliyoruz ki Ohm kanunundan V eşittir I çarpı R. Lambalar özlüğü için hepsine R diyorum. Şimdi V potansiyeli olan lambalardan I akımı geçsin. Yani şu devrede hepsinin potansiyeli V olduğu için buradan geçen akım I'dir arkadaşlar. Buradaki e, her birinin potansiyeli üç V olduğu için üç I bundan, üç I bundan, üç I bundan geçiyor kollardan. O zaman üreteçten tam dokuz I geçiyordur. Şimdi geldik buraya. E, bununki I mi arkadaşlar? I. Bu i'nin yarısı bu üreteçten I bölü ikisi buradan, yarısı diğer üreteçten geçer I bölü ikisi. Sonra buraya geldiğimizde ikiye geçiyormuş akımımız iki. Çünkü iki V'ye potansiyel. Şunlar seri bağlı olmasına rağmen şöyle düşünmüyoruz. İ'si bundan çıkıyor, i'si bundan çıkıyor gibi düşünmüyoruz. Bunların üzerinden geçen akım arkadaşlar iki i diyorsunuz sadece. iki.
Üzerinden geçen akımla özdeş pillerin tükenme süresi ters orantılıdır. Hangi pilden büyük akım geçiyorsa o çabuk tükenir. En büyük akım hangi pil üzerinden geçiyor? İkinci devreden tam dokuz i geçiyor. O zaman arkadaşlar en çabuk o tükenir ama bize ne demiş? En uzun süre o yanar demiş. Yanlış olan bu diyoruz. İç direnci önemsiz pil ile direnci R olan lamba kullanarak e, kurulan devrede ampermetre I değerini gösteriyor ve V gerilimine sahip pil T süre sonra bitiyormuş arkadaşlar. V gerilimine sahip pil T sürede bitiyor diyor. Direncimiz de R olduğunu söylüyor. Şimdi aynı devreye tam dolu V gerilimine sahip pil ile tekrar kuruluyor ve lambaya paralel özdeş bir lamba daha devreye eklendiğinde ampermetre iki değerini gösteriyor. Evet, şuraya arkadaşlar bir lamba daha eklediğimizde ampermetre iki. Önceden I akımı geçerken, çünkü bunun üzerine I geçiyor, bunun potansiyeli de üreticininkiyle aynıdır lambanın. Ona paralel bir lamba bağlandığı zaman o lamba da üretici paralel için bunun potansiyeli de V'dir. Bunun üzerinden I akımı geçer arkadaşlar. Bir tane daha bağlarsanız ondan da I akımı geçer. O zaman üreteçten kaç I geçiyordur? Şuradan I geçiyor, buradan I, buradan I, ana koldan üç I geçer. Evet, devam ediyoruz. Ampermetre göz devreden eşdeğer direnci R bölü N kadardır demiş A şıkkında. Arkadaşlar paralel bağlı dirençlerde kısaca e, R eşdeğer paralel bağlı kaç tane ise kısaca R bölü N'de bulunuyordu. E, dolayısıyla bu yanlış olmuyor. Doğru. Geçiyoruz. Ampermetrenin gösterdiği değer N çarpı i'dir. Şimdi N tane ne yapıyor? Bağlanıyormuş lambaya. Eklenmeye devam ediyor. Pekala N tane eklenirse arkadaşlar bak bir tane eklediğimizde I akımı geçiyordu. İki tane eklediğimizde iki, üç tane eklediğimizde üç, N tane eklediğimizde en iyi akımı geçer. Bu da doğru arkadaşlar. Doğru diyoruz. Her bir lambadan geçen akım I kadardır. Tabii ki paralel bağlı olduğu için bu da doğru. Lambaların iki ucu arasındaki gerilim N çarpı V kadardır diyor. Hayır. Lambaların iki ucu arasındaki gerilim arkadaşlar her zaman üreticinin gerilimi V kadar. Söylemiştik bunu zaten. Kaç tane paralel bağlarsanız bağlayın. Hepsinin potansiyeli V'dir. İşte bu yanlış diyoruz. Lambalar yaklaşık T bölü N süre kadar ışık verir diyor. Evet, çünkü N tane lamba bağlarsan bir tane bağladığında diyelim on, on saat yanıyorsa iki tane bağladığında beş saat ikiye bölmüş oluyorsun. Dolayısıyla bu da doğru oluyor diyoruz. Bir grup öğrenci reostat adı verilen elektriksel devre elemanını anlamaya çalışıyormuş. Bunun için reostat, ampermetre ve gerilim kaynağı ile basit bir devre kuruluyor. Gerilim kaynağı çalıştıran öğrenci reostat üzerinde bulunan A B C noktalarından çekerek ampermetrede okunan değerleri kaydedip akım potansiyel grafiğini çiziyormuş. Evet, buna göre reostat ve devre için hangisi yanlıştır? Arkadaşlar akım potansiyel grafiğine baktığı zaman potansiyel hiç değişmiyor ve yüzmüş. Demek ki gerilimimiz arkadaşlar sürekli yüz voltlukmuş.
Evet. Bizim reostanın sürgüsü A noktasındayken akım on amperi gösteriyormuş. O zaman Ohm kanunundan V eşittir I çarpı R'den arkadaşlar. Bu hep yüz zaten eşittir. Akımımız da ondu. Direncimiz ne olur? Reostanın direnci arkadaşlar on, e, efendime söyleyeyim on olur. Pekala B noktasında kaç olur? E, yüzü yirmiye bölersek B noktasında beş olur. E, yüzü yüze bölersek C noktasında bir ohm oluyor direncimiz. Bakalım. A şıkkı reosta bir ohm ve on ohm değerler arasında değişken değer içeriyor diyor. Evet, A noktasındayken reostanın sürgüsü arkadaşlar kaç bulmuştuk? on ohm. Pekala reosta sürgüsü C noktasına geldiği zaman ne bulmuştuk? bir ohm bulmuştuk. Dolayısıyla bu doğru oluyor. Reostanın iki ucu arasındaki potansiyel farkı en fazla sürgü C noktasındayken olur. Hayır, potansiyel farkı arkadaşlar her zaman sabittir. Zaten grafikten de anlaşılıyor. Hep potansiyel yüz, bakın dikkat edin, hiç değişmiyor. İşte yanlış olan bu. Diğerlerine hızlıca göz atarsak reosta en büyük direnç değerine sürgü A noktasındayken gösterir. Evet, A'dayken direncin değeri kaçtı? on amper oluyor, şey on ohm oluyordu. Gerilim kaynağı yüz voltluk potansiyel fark oluşturur. Doğru. Reosta sabit gerilim altında devreden geçen akımı kontrol etmek için kullanılır. Evet, sabit gerilim altında bakın. Burada ne yapmış? Gerilim hep sabit. Devreden geçen akımı ayarlamak için, akımı ayarlamak için de direncini değiştiriyoruz. Sürgüyü hareket ettirerek böyle direnci değiştiriyoruz ve devreden geçen akım istenilen akım elde ediliyor arkadaşlar diyoruz. Demek ki cevabımız Bolu imiş. Elektrik tesisatı olan her yerde sigorta bulunması gerekir diyor. Elektrik sigortası temelde bir güvenlik aracıdır. Sigortanın temel işlevi devreden belirli bir değerin üzerinde akım geçişi olduğunda elektrik tesisatını devre dışı bırakmak, akım geçişini engellemektir. Halk dilinde sigorta atması olarak bilinen bu durum temel güvenlik işlemlerinin yerine getirilmesidir. Evlerimizde de var arkadaşlar, kapıların genellikle arka kapının içerisinde bir sürü düğmesi olan sigortalar var. Özellikle evlerde kullanılan sigorta panelinde çok sayıda düğme bulunur. Bunlardan bir evin e, tesisatının tamamına bak bakarken, yani ana sigorta diyoruz, hepsini kesiyor. Diğeri belirli parçalardan sorumludur. Mesela salonla mutfaktan, efendime söyleyeyim oturma odasında, çocuk odasında sorumlu olan sigortalar var. Bir düğmeyi kapattığınızda arkadaşlar mesela oturma odasında salondaki şey, oturma odasında çocuk odasındaki hiçbir cihaz çalışmaz. Öbür düğmeyi kapatırsanız mutfakla salon çalışmaz gibi yani. Bir eve ait elektrik tesisatında bulunan A B C D sigortalarının düğmelerinin sorumlu olduğu tesisat parçaları verilmiş. Buna göre yapılan yorumlardan hangileri yanlıştır diyor. Sigorta devresi, devreye seri bağlanır. Bakıyoruz arkadaşlar, akım buradan çıkar, buradan böyle gider. Bakın bu odaya de, devre seri bağlanıyor. Seri bağlı olması lazım ki sigorta hattındaki akımı kessin. Başka türlü olmaz. Eğer paralel bağlı olsaydı sigorta o bunlara, o zaman buradaki aletler bozuk bile olsa o zaman sigorta atmaz ya da sigorta atsa bile bir işe yaramaz.
Ee, A sigortası atıyorsa T V bozuk olabilir. Bakıyoruz A sigortası atıyorsa arkadaşlar A sigortasının sorumlu olduğu odaya bakıyoruz. T V ve müzik ikisinden biri bozuk olması lazım. Bu doğrudur arkadaşlar. Doğrudur. Doğrulara D yazalım. B sigortası atıyorsa fırın bozuk olabilir. B sigortası bakıyoruz. Fırın var mı? Onun sorumlu olduğu odada var. Bu da doğru olabilir. C sigortası atıyorsa buzdolabı bozuk olabilir. C sigortasının sorumlu olduğu oda neresi? Yatak odası. Burada ütü ve fon. Burada buzdolabının ne iş var birader? Dolayısıyla cevabımız bu. Yanlış olan bu arkadaşlar. D sigortası atıyorsa hangi aletin bozuk olduğunu anlayamaz. D sigortası ana sigorta bütün evden sorumlu. Hangi odadaki aletin bozuk olduğunu anlayamayız. Daha fazla elektrik aleti aynı anda çalıştırmak için tek priz kullanılacaksa üçlü kablo dediğimiz aygıtlar kullanılır. Siyah, beyaz ve mavi renkli üç uzatma kablosu ile tek priz kullanılarak aynı anda elektrik aletleri çalıştırmak için çözümler üretilmeye çalışılıyor. Şekil bir iki üç düzenekleri sırasıyla oluşturuluyormuş. Oluşturulan düzeneklerde her göze bir elektrik e, alet takılabildiğine göre e, hangileri kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar bize. Evet, bakalım şimdi. bir. E, kesin doğru olanı arıyoruz bu arada. Üçlü kablodaki her bir göz prize paralel bağlıdır. Evet arkadaşlar, buradaki bakın şu gözlere de bağlı olan aletlerimizin hepsi birbirine paralel bağlıdır. Eğer seri bağlı olsa yeni aletleri bağladığımızda diğer aletlerin akımını azaltır. Çünkü direnç artıyor. Akım azaldığı zaman da diğer aletlerin belki çalışma akımından daha düşük olur. Verimli ve randımanlı çalışmaz. O yüzden hepsi birbirine paralel bağlı. Evlerimizde kullandığımız bütün aletler de birbirine paralel bağlıdır. Dolayısıyla bu doğrudur diyoruz. Şekil ikide aynı anda beş alet çalışabilir diyor. Şekil ikiye bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane buraya takarsınız, bir tane buraya, buraya takamazsınız mecburen. Çünkü diğer fişin girişi var. Gördüğünüz gibi beş tane. Bu da doğrudur diyoruz. Düzenekler içerisinde siyah kablodan geçen akım miktarı şekil üçte en fazladır diyor. Şimdi düzeneklerde arkadaşlar siyah şu. Buradaki siyah bu. Bu zaten bir tane. Düzeneklerde bütün gözeneklerin bize dolu olduğunu söylemiyor. Bu bir. İkincisi, hangisinde kaç alet takılı olduğunu bilmiyoruz. Bir de takılı aletler olsa bile tamamen hangisinin ne kadar e, akım çektiğini bilmiyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlar burada net bir şey bilmiyoruz. Belki burada bir tane alet takılıdır üçüncü devrede. Burada aynı aletten iki tane takılıdır ya da şu birinci devrede iki tane takılıdır. O zaman e, üçüncü devredeki siyah daha mı fazla akım çekiyor denir? Hayır. O yüzden arkadaşlar düzenekler içerisinde siyah kablodan geçen akım miktarı en fazla diyor. Bu yanlıştır arkadaşlar.
E, prizdeki gerilimin en az olduğu düzenek şekil birdir diyor. Prizlerdeki gerilimlerimiz hep şehir gerilimi iki yüz yirmi volttur yaklaşık. iki yüz yirmi iki yüz yirmidir. Bu sabittir arkadaşlar. Ülkelerde genellikle çok fazla oynamaz. Dolayısıyla bu da yanlış, cevabımız o zaman bir ile iki olacak diyoruz. Evlerimizde ya da okullarımızdaki tüm elektrik tesisatları birbirine paralel bağlıdır. Biraz önce söylemiştik. Ahmet okulun toplantı salonundaki özdeş avizelerden ilkini açtığında verdiği ışık miktarının e, diğer üç avizeyi açtığında da değişmediğini görüyor. Demek ki orada dört tane avize varmış arkadaşlar. İlkini açtı. Diğerlerini sırasıyla açtığı zaman ilkinin ışığının değişmediğini. Niye? Çünkü biraz önce söyledik. Bütün tesisat arkadaşlar birbirine paralel bağlıdır. Şu üreteç olsun. Şehir gerilimi iki yüz yirmi volt. Mesela şurada bir tane avize olsun. Sonra şurada bir tane daha avize olsun. Diyelim bunun anahtarı açık olsun. Sonra burada bir tane daha avize olsun. Bunun anahtarı da açık olsun. Sonra burada bir tane daha anahtar ana, şey avize olsun. Anahtar açık olsun diyoruz. Şimdi akım çıktı. Geldi buradan. Arkadaşlar bundan iyi akımı geçiyorsa bu avizemizi yaktık. Sonra anahtarı kapattık. Bunun potansiyeli iki yüz yirmi. Bununki de iki yüz yirmi. Bundan da aynı akım geçer. Çünkü paralel bağlı potansiyelleri. Dolayısıyla şundan geçen akımı etkilemez ve bu da yanar. Sonra bunu kapattığın zaman bundan da iyi akımı geçer. O da yanar. Bunu kapattığımız zaman buradan da iyi akım geçer. Bu da yanar. Ama bu sefer devrede sigortadan önceden iyi akımı çekilirken sonra ikiyi, sonra üçü, sonra dört'ü e, çok fazla akım çektiği zaman bazen sigorta ne yapıyor? Atıyor. İşte sigorta atması emniyet için gereklidir arkadaşlar. Eğer çok akım geçerse teller aşırı ısınır ve birbirine temas eder. E, kontak yangını, sigorta yangını dediğimiz şeyler oluşur. O yüzden sigortalar burada önemli diyoruz. Geliyoruz şimdi sorumuza. Ahmet bu durumdan yola çıkarak verilen sonuçlardan hangisine ulaşabilir? Paralel bağlı devrede akım devre elemanı arttıkça azalır diyor. Arkadaşlar paralel bağlı devrede akım devre elemanı arttıkça azalıyor mu? Ben mesela burada birinci avizeyi çalıştığım zaman akım iyiydi. İkinci çalıştığım zaman akım ne oluyor? iki. Ana koldan gelen tabii. Bunu çalıştığım zaman üç, bunu açtığım zaman dört. Dolayısıyla paralel bağlarda akım gittikçe artar arkadaşlar. Seri bağlı olsaydı bunlar o zaman akım gittikçe azalırdı. Bu yanlış. Seri bağlı devrelerde tüm devre elemanlarından geçen akım miktarı eşittir diyor. Evet, bu doğru bilgi. Çok da gerekli yok burada. Yani doğru da ama bur- burada Ahmet'in yaptığı deneyle yani avize olayıyla ilgisi yok bunun. Paralel devredeki kol sayısının artması her bir koldaki gerilimi etkilemez. Evet, bu da doğru bir bilgi ama bizim devreyle ilgisi var mı onun diye soracak olursanız tabii ki var arkadaşlar. Paralel bağlı devremizde Her bir koldaki gerilim hep aynı olduğu için kol sayısının artması. Mesela şunu yaktınız avizeyi, sonra ikinci bir kol daha devreye göre bunu yaktınız. Üçüncü, dördüncü, hepsinin potansiyeli de e, aynıdır. Şehir gerilimi iki yüz yirmi volttur. Etkilemez diyoruz. Doğru cevap Ceyhan. Diğerleri neymiş? Paralel devrede kol sayısının artması devrenin direncini azaltır. Direncini azaltır ama burayla bir ilgisi yok onun. Seri bağlı devredeki akım dirençle ters orantılıdır diyor. Akım dirençle ters orantılı ama bu deneyle bir ilgisi yok yani. Avize olayıyla cevap Ceyhan.
Evet arkadaşlar, soruların on bir ile yirmi arasında ikinci videomda izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.